Sevgili dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yılın son yayını 2022'ye, son yayını demeyelim, pardon, hemen düzeltiyorum. SEANSIN İÇİNDEN programı, çünkü daha yayınlarımız olacak. Bu sene hele özellikle de son 3 ay çok ciddi bir efor sarf ettik. Gün içi yayınlar, 15 dakikalık hiper hızlı analizler. Haftada neredeyse yani ortalama 6 gün diyebilirim. Yani bir gün belki yaptım ya da yapmadım. Onu bile iki yayınla telafi etmişizdir çoğu zaman. Aynı gün yaptığımız üyelere özel yayınlarda katarsak. Korkunç bir çalışkanlık ve eforla yılı tamamlıyoruz. Acı tatlı birçok olay yaşadık. Dolayısıyla Bu sene de noktalarken kısa da olsa bir yayın açmak istedim. Beraberce noktalayalım. Gene güzel bir seans oldu diyebiliriz. Tabii bazı senetlerde çok daha palanın ikramlarını görürken bazı senetlerde hala muslukları açmadığını inatla görüyoruz. İşte Ereğli bunlardan bir tanesi. Neredeyse artı kapatacak. Eksi kapatacak. Tabii bunun nedenini çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Aşağı tükürse sakal, yukarı tükürse bıyık. Aşağıda alıcılar bekliyor. Yukarı götürse çok ciddi bir küçük yatırımcı kitlesi pozisyonda. Onları da kafasına yemek istemiyor büyük ihtimal. Fakat 240 dakikalıkta çok güzel bir kırılım yapmış durumda. 2023'e iyi başlama potansiyeli olan senetlerden biri diye düşünüyorum. Bakın MACD artık kesmek üzere yukarıya. RSI düşeni kırdı zaten. Fiyat da kırıp şu anda retest yapmış durumda. EMA 9'undan nokta atışı çalışıyor. Bakalım yeni yıla nasıl bir başlangıç yapacağız. Bugün de tabii gene gaplı açıp yukarı gidecek. Giderek aşağıda bıraktığı kocaman gapın stresini tüm gün yatırımcının üzerinde tutan bir seans izledik. Gider ayak artı 1.20'lerden görüyorsunuz çok hızlı bir şekilde 0.65'lere çaktı. Gap'ı 5476'da bırakmıştı günlük. Tabii çok daha erken alabilirdi bunu. Genellikle de almayıp geri döndüğünü de çok sık görüyoruz. Bir dakikalı alalım hatta bunu. Birlikte bakacağız ne yapacak. Artık herhalde eksi kapatacak kadar da vicdansız mıdır? <laughs> Yeni yıla girerken onu da birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ama iyisiyle kötüsüyle dediğim gibi çok muhteşem bir yıl oldu. Yani bu akşam ben borsaya stratejik bakıştan ziyade kendi muhasebemi de yapacağım bütün çıplaklığıyla. Tabii meraklısını bekliyorum o yayına. Benimle beraber hatta bir ön hazırlık yapmadan boş bir slide sunumuna hayatımın her alanında 2022'yi değerlendirip 2023'te neleri daha iyi yapabilirim şeklinde bir kişisel mahkeme yapacağım. Bunu her sene yapıyoruz. Bu sene üçüncüsü olacak. Meraklı arkadaşları beklerim. Benimle beraber kendi çalışmalarını da yapabilirler. Bu tip şeyleri önemsiyorum. Neden arkadaşlar? Çünkü erteleyebiliyor insan. Yani yapmamız lazım bunu. Nasıl bir yıl geçirdim? Çoğu kişi nasıl yapacağını da bilmiyor. Yani ben güzel bir formatım var. Geçmiş yayınlardan biliyorsunuzdur. Onu hep beraber yapabiliriz. Bir kağıt kalem alsanız faydalı olur yanınıza.
Diye düşünüyorum. İki tane koçluk görüşmem var bu akşam. Ondan sonra biraz dinlenir, yemek yer. Biraz hazırlık yapar, başlarım diye tahmin ediyorum. 2022 kazançlı bir yıl oldu. Tabii söylemeye gerek yok ki. Yani ben şunu net söyleyeyim arkadaşlar. Yılın genelinde hiç terste kalmadım. Ve son sert boğa rallisinin son fazında da tamamı boyunca dibinden yakalayarak boğa olmayı ve kalmayı başardım. Taşıdığım mal miktarı dönem dönem %30'lara düşse de her düzeltmede tekrar %60-70 bazen 80'lere kadar çıkarak sermayemi iyi yönettiğimi düşünüyorum. Ve iyi bir büyüme de elde ettim. Tabii hepiniz bu büyümeleri elde ettiniz. Çoğunuz işte dediğim gibi. Ama bir de maalesef yükselişe inanmayıp ha şimdi, ha şimdi, ha şimdi, ha şimdi çakacaklar derken soluğu 5500'de alan maalesef dostlarımız da oldu. Onlar da inşallah ders almışlardır diyeceğim ama pek alınmamış gibi duruyor. Hala direnç arayışı ve nereden döner, nereden döner. En sonunda biz yakalayacağız. Onlar bu sefer boğa olacak. Yani ben de diye diye yapacağım yani bunu arkadaşlar. Bir de orada bir ters düşeceğiz yani. Neyse. Her şey kısmet. Görüyorsunuz. Durdu durdu. Seansın sonunda aklı başına geldi. Aşağı doğru bir... Neyle basıyorlar bu arada? Sasa Hektaş kardeşlerde var mı bir hareket? Namussuzlar. Ha, bak eksi bir. Ah. Hemen bir tespit edelim bakalım. Bu ne böyle? Aa, iyice kafayı yediler arkadaşlar. Bu nedir böyle ya? 39 ile 39.80 arasında mekik dokuyor. Kütahya halısı yapmış adam ya. Desen yapıyor vallahi. Nasıl oluyor bu iş arkadaşlar? 10 kademe kaldırıp indirmiş her dakika. Değil mi? 39'dan 39.80'e ya. Bak 39.20'den şu kadar 3, 5, 20 kademe indiriyor kaldırıyor her dakika. Nasıl oluyor bu iş? Şuraya bak. İlginç hareketler. Ha, bu arada vallahi eksiye geçirecek herif. 0.49 oldu. 14 dakikada adam ne yapıyor ya? Şuraya bak. Demiştim ya arkadaşlar. Pala'nın da çok umurundaydı. Trader Ragıp'ın yeni yıla nasıl gireceği. Çakıyor işte bazı senetleri. Yapı Kredi eksi 1.42. Garanti Bankası eksi 1. Bankacılıkla çaktı ya vallahi. Bakalım.
Yani tabii benim de gönlümden geçen yukarıya şöyle şiddetli bir alsa ve hani içimden de geçmedi değil. Ereğli'yi şöyle bir kaldırsa son dakika, yılın son günü güzel bir kapanış yapsa diyordum yani. Ama hiç beklediğimiz gibi olmadı. Çok da müsait olmasına rağmen arkadaşlar. Bak görüyor musunuz? Endeks artı 1.30'dan neredeyse eksiye geçecek 0.33. Ereğli EMA 9 nasıl tutuyor görüyor musunuz arkadaşlar? Eksi 0.20 oldu o da. İnşallah dayanır bu gapı alma şeyine. Bankacılığı çakıyorlar dostlar. Şuraya bakın. 30.50'den 29.80'e geldi. 29.90'a geldi garanti. Bankacılığın şeyi nasıl? Tam EMA 9'un da bankacılıkta. Tam kırdığı yeri teste geliyor. Ya asıl karın ağrısını biliyorsunuz arkadaşlar. Sabah gaplı açılışlar her zaman risk. Her zaman almıyor ama işte bazen de bu gazı bak alacak ya kafayı koymuş. 54.68'de bekliyoruz. Gel bakalım. Namussuz. Aha artı 0.27. Almazsan adi isim buraya kadar getirmişken. Yahu yılın son yayını bile ihale bize kaldı arkadaşlar ya. Her şeyde bir atraksiyon. Seansın içinden başlasa da bir içinden geçsek yatırımcının diyorlar. Haydi bakalım. Almadan da dönerse de şaşırmayın ha. Buraya kadar gelip dur bakalım ne yapacak. Hayır, işin kötüsü var ya. Toparlamaya zaman yok. Senetler devre kesse. Yani elimizdeki senetlerden bir iki tanesi panikleyip devre kesse arkadaşlar, eksi 4 yapsa öyle kalacak. <laughs> Yani şeyden çıkamayacak, devreden çıkamayacak. 11 dakika var. Namussuz herif ya. Yaptığı işe bak. Elbet bir gün tanışacağım seninle Pala. 80 yaşında mı olursun, 90 mı? Bir restoranda büyük bir tesadüf eseri seninle tanışacağız. O zaman her şeyi soracağım. Neden böyle yapıyordun? Sene 2023'ün 2022'nin sonları. Gaplı açılışlar yapıp bir gün almasan da öbürsü gün aklına gelip soluğu orada 6 tane senedi çakarak aldırman. Açıkla bana bunu diyeceğim. Dönecek galiba. RSI 20'ye geldi.
Evet, sene bitiyor arkadaşlar. 10 dakika. Güzel bir yıl oldu dediğim gibi. Tam onu anlatıyordum. Satışlar gelmeye başladı. Yani üzülecek bir şey yok arkadaşlar. Bazı dostlar işte diyor ki ya iyi kazanamadım. Şöyle oldu, böyle oldu. Daha iyi değerlendirebilirdim. Bakın ben eski kafam olsa ben de daha iyi değerlendirebilirdim derdim ve de daha iyi değerlendirebilirdim. Çünkü sonu yok ki. Yani şunu almasaydım da bunu alsaydım dersin. 500 küsür tane senedin içinde senin aldıkların da prim yapmıştır. Bir tane 3-4 kat gideni gözüne kestirirsin. Vay ben onu niye almadım dersin. Yani üzülecek şeyi bulmak zor değil borsada arkadaşlar. Ama insanlar takdir edecek şeyi bulmakta nedense zorlanıyorlar. İyi yaptıkları birçok şey olmasına rağmen. Yani sen bu piyasada paranı kenara çekmemişsin. Bir de üstüne gidip shortlamamışsın. Bak nasıl döndürüyor. Görüyor musun? Almadı GAP'ı. Kötücül bakış açılarının esiri olup saçma sapan büyük periyotlarla inatlaşmalara, keçi gibi kafa tokuşturmalara kalkışmamışsın. Paranı iki katına bile çıkarmış olsan öpüp başına koyman gereken bir şey. Hele daha tecrüben birkaç sene ise ya. Adam daha olmuş çiçeği burnunda mı diyelim? Yani çok kendinize fazla yüklenmenin manası yok. Çok profesyonel traderların ne büyük hatalar yaptığını görüyorsunuz yani. Her şey gözlerinizin önünde yaşanıyor. Dolayısıyla üzülecek bir şey yok. Şimdi daha iyi nasıl olurum derseniz orada kolları sıvayalım. Çünkü ben gelişim odaklı bir insan olarak herkesin daha iyi bir versiyon olduğuna, daha iyi sonuçlar alabileceğine inanıyorum. Eksiklerimi nasıl gideririm? Daha bilmediğim neler var öğrenebilirim. Daha iyi bir sermaye yönetimi ve risk yönetimi nasıl yapabilirim? Önümüzdeki seneki stratejimi nasıl kurgulayabilirim? Çift yön trading denen hadiseye vakıf değilim. Bu konuda nasıl tecrübe edinebilirim diyorsanız bol bol tartışalım. Ama üzülmek, pişmanlık yaşamak, korku, inanın bana zerre kadar faydası yok size. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Benim çok saygı duyduğum, hala hayatta olan, 95 küsur yaşlarında olan Darrell Rutherford'un kitabında çok önemli bir pasaj var. Orada bir sözü borsayla ilgili olmamasına rağmen benim çok dikkatimi çekmişti ilk okuduğumda. Yani 4 sene falan oluyor bu kitabı okuduğumda. Ve dedim ki evet ya, böyle olmalı. Diyor ki kazanan bilincine geçmenin ilk kuralı kaybetmeyi okeylemektir. Yani kaybedeceğini peşinen kabullenirsen otomatikman kazanan tarafa geçiyorsun diyordu. İlk başta anlam verememiştim buna. Ne demek kazanmayı, kaybetmeyi niye kabulleneyim ya dedim.
Yani bunu çok saçma gelmişti bana. Ama bu neyi sağlıyor? Korkuyu ortadan kaldırıyor. Kafanda bütün paranın gidebileceğini kabullendiğin anda o rahatlıkla işlem yapmaya ya da işte yaptığın işi yapmaya devam ettikçe şu oluyor. Endişe ve korku titreşimi yaymamaya başlıyorsun. Sen paranı kaybetmekten korktuğun her an korkuyla hareket ediyorsun. Ve bilin bakalım korku ne? İşte çekim yasasından da örnek verecek olursak korktuğun şeyin başına gelmesi. Paramı kaybedersem, paramı kaybedersem, paramı kaybedersem. Odaklandığın konu parayı kaybetmek. Kazanmak değil. Ama kaybedebileceğini peşinen kabullendiğinde o korkuyu üstünden attığında kazanmaya odaklanabiliyorsun. Tamam ya. Giderse en kötü ne olur bütün param? Ölmem ya, tamam. O zaman şimdi kazanmaya odaklanıyorum. O korkuyu üzerimden atıyorum diyorsun. Anlaması biraz zor. Farkındayım. Ben de çok çaba sarf ettim yani. Adam kitabında eşsiz şeyler var. Buna bir anlam verememiştim. Ama en sonunda kavradığımı hissediyorum yani bunu. Mesela buna şöyle bir örnek verebilirim. Diyorum ya, paranı en az ikiye katladıysan ve paranın ikiye katladığın paranın %50'siyle şu anda borsadaysan senin artık bir kayıp şeyin yok. Kazandığın parayla buradasın. İşte al sana kazanan psikolojisi. Hiçbir risk yok. Paramı kaybetme riski yok. Çünkü ben çıkarmışım paramı. 4 ay önce, 5 ay önce olmayan bir parayla buradayım diyorsun. O para daha da hızlı çoğaldığını görüyorsun. Üzerinden stresi ve korkuyu atmış oluyorsun. Trading'de de bu geçerli arkadaşlar. Her girdiğin pozisyonda terste kalırsam ne olur? Ya niye bunu düşünerek pozisyon açıyorsun ki? En kötü ne olur ya? Bunu kabullenmek parayı <laughs> götürmüyor. İspatı benim yani. Param sıfırlanmadı yani ben bunu kabullendikten sonra ama gitti tamam şu an yok. Ölmeyeceğim ya dedim, tamam mı? Böyle ilginç bir felsefe. Bunu da bir kulağınızın arkasında bulunsun diye anlattım. 0.54 yukarıya getirdi tekrar. 1 dakikalıklar gördüğünüz gibi RSI 20'den yukarı dönmüş durumda. Pozitif uyumsuzluğun zayıf olan versiyonu yani nedir? Fiyatın daha alt bir dip yapmasına rağmen RSI'nin yeni dip yapmayarak yatay ikili diple dönmesi. RSI daha üstte olsaydı strong dediğimiz yani güçlü pozitif uyumsuzluk. Böyle olduğu zaman daha zayıf da olsa gene de bir uyumsuzluk diyebiliyoruz buna. Düşüşü desteklemiyor yani RSI. Ve ondan sonra da gördüğünüz gibi EMA 9'un üstüne atıp tutunan bir dakikalık grafiğimiz var. İlk etapta da şu düşeni kırmamız lazım. 4 dakika kaldı. Sene bitti.
Bir arada çok güzel ve çok stresli günler yaşadık. Birkaçını son birkaç günde yaşadık. Elimden geldiği kadar sizlere stresli anlarda destek olmaya çalıştım. Sizler de sağ olun. Her zaman yayınlara gelen arkadaşlarıma özellikle çok teşekkür ediyorum. Yani sizler olmasanız bu yayınlar bu şekilde devam etmezdi arkadaşlar. Yani en son artık hiç 30'un altını hiç görmüyoruz. Maşallah diyelim. 60'lara, 50'lere varan kişiler canlı izliyor. Daha sonrasında da 300-400 kişiler ve bazen binleri buldu biliyorsunuz. Çok şey yayınlar. Stresli günlerde yaptığımız yayınlar. Dolayısıyla gayet güzel de bir büyüme de elde ettik YouTube kanalımızda. Bu sene hedeflerim bu alanda da daha büyük. 5000 abone hedefime oldukça hızlı geleceğimi öngörmeye başladım. Çünkü gerçekten günde bayağı bir abone gelmeye başladı. 4650'yi geçtik bugün itibariyle. Ama asıl hedef yıl içerisinde 10.000 kritik eşiği geçmek. Bu bizim için, kanalımız için çok güzel bir hedef olduğunu düşünüyorum. Twitter'da nasıl koyduk? Beklediğimizden de çabuk geldik. Bunda da bunun olacağını düşünüyorum. Kafamda çok projeler var. Shorts videolardan tutun. Diğer serilerimizin çok daha hızlı bir şekilde sizlerle buluştuğu bir sürece başlıyoruz. Biten bir şey yok. Biz beraberliğimize devam ediyoruz. Pazartesi kaldığımız yerden yeni bir yılın ilk seansıyla başlayacağız. Hektaş'ı bakın nasıl veriyorlar, görüyor musunuz? -2 oldu. Ne yaptılar burada ya? İlginç yani arkadaşlar. Bak bak bak. Neyse. Adamlar kafayı yiyecek böyle giderse. Bu arada Vestel'e de onunla beraber simültane veriyorlar. Sasa -1 de. Bankalar toparladı birden. Tabii bak bankalarla adam şey yaptı. Atraksiyonu yaptı. Bankalarla aşağı çekip tekrar bankalarla yukarı aldı. Gördünüz mü? -1,5'ları gören Garanti Akbank tekrar yukarı aldı. Evet. Dostlarım, bir dakika kaldı. Karanlık odaya kalamayacağım. Behram Bey'le görüşmemiz var. Kendisini arayacağım. Hepinizi tekrar sevgi saygıyla selamlıyorum.
Sürçülisan ettikse, bir hatamız olduysa da affola. Dediğim gibi ben gördüğümü paylaşan birisiyim arkadaşlar. Kötü bir şey gördüğümde de ben hiç çekinmeden biliyorsunuz daha önce de paylaştım. Olumlu baktığım zaman da neden olumlu baktığımı elimden geldiği, dilimin döndüğü kadar sizlere aktarmaya çalışarak, bir şeyler katmaya çalışarak, öğretmeye çalışarak. Buradan dönecek ama neden dönecek? Yani şov yaparak dedem de EMA 9'un kaç olduğuna bakarım. Yazarım, buradan döner derim. Ya da RSI 20'nin kaça tekabül ettiğine bakarım. Hatta hiç rakam söylemeye gerek yok. Buradan döneriz derim. Döner biraz aşağıdan. Ama size öğretirsem ben yarın öbür gün burada olmasam bile siz altın bilezik gibi kolunuzda sert satışların nerelerden tepki aldığını bilerek hiç olmazsa daha huzurla işlemlerinize devam edebilirsiniz. Benim amacım size bir şey katmak yani. Her şeyin başı. Kendinize çok iyi bakın. Müthiş bir 2022 idi. Bolluk, bereket dolu bir 2023 diliyorum bütün arkadaşlarım için. Gene beğeni istemeyince gene 23'te kaldık arkadaşlar. Gider ayak parmaklarımız al tuşlarına bastığı gibi biraz da beğeni tuşlarına basalım. Kendinizi hiçbir şey için üzmeyin. 2022'de yapamadığınız, yapmak isteyip yapamadığınız akşam kişisel mahkemeye bekliyorum. 2023'ü hayatınızın en iyi senesi yapmak için neler yapabileceğimizi birlikte düşünelim, tasarlayalım ve yeni yıla birlikte merhaba diyelim arkadaşlar. Tekrar iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.